Ben oynasana var ya, tam senlik. Harbi mi la? Aa şey ya. Ludenoid yeni video atmış. Oyun dünyasındaki ilginç davalar.
Oyun dünyasında her zaman çeşitli tartışmalar olmuştur. Bazıları oyunların çocukları kötü etkilediğini söylerken bazı şirketler oyunlarının çalındığını iddia eder.
Ah lan.
Bazı oyuncular oyunların çok bağımlılık yarattığından şikayet ederken bazıları şirketlerin kendilerini kandırdıklarını söyler. Bu tartışmaların tartışma olmaktan çıkıp mahkeme salonlarına taşındığı durumlar da az değildir. Ben Ludonate'den Osman Ege. Bugün sizlere oyun dünyasında ilginç sebeplerle açılan davalardan bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim oyun Lineage 2. NCSoft firmasının geliştirdiği bir MMORPG oyunuydu. Şirketin ilk geliştirdiği MMORPG oyunu da değildi. Bu oyunların yapımında tecrübeli bir şirketti. Ama tecrübeli olmadığı konu ise karşılaştığı dava olacaktı. Lineage 2 oyuncularından biri şirketi dava etmişti. Gerekçesi ise oyunun çok bağımlılık yapmasıydı. Oyuncunun anlattığına göre oyunu oynamaktan hayatını normal bir şekilde yaşayamıyordu. Yaklaşık olarak 20.000 saatini bu oyuna harcamıştı ve bırakamıyordu. Bu durum ise onun hayatını mahvetmişti. Oyuncunun iddia ettiğine göre ise bu durumun suçlusu NCSoft'tu. Çünkü oyunda dikkat, bağımlılık yapabilir şeklinde bir uyarı yoktu. Bu dava Lineage 2'ye açılan tek davada değildi. 64 yaşındaki bir kadın oyundaki bir kılıcı güçlendirmek istiyordu. Kılıcın gerçek hayattaki değeri ise yaklaşık 28.000 dolardı. Bayağı nadir bir kılıçtı yani.
Oha. Çaycı hoş geldin.
Fakat sıkıntı şu ki kadının iddia ettiğine göre bu kılıcı güçlendirmek isterken kılıcı yanlışlıkla kırmıştı. Bu kılıcı yanlışlıkla kırdığından dolayı sorumlu olarak da NCSoft'u göstermişti ve dava açmıştı. Ancak şirket kanıtladı ki kadının söyledikleri yalandı.
He.
Sırada ise yine bir MMORPG oyunu var.
Sonucu ne olmuş onu duyamadık. WoW.
Hatta MMORPG'lerin babası desek abartmış olmayız.
WoW da bağımlılık yapar.
World of Warcraft. World of Warcraft'ta
Abi panda karakteri, panda karakteri takla atıyor değil mi?
private serverları duymuş olabilirsiniz. Oyunu
Mert, sendeki oyunların toplam oynama saatleri ne kadar acaba? Valla kardeş. Yani fazla oynadıklarımı göstereyim. Warband 2700, buna 4000 5000 de. Counter Strike lan. 4000 saatte buna de 9000. League of Legends Oh my god, it's Rrane 727, amına koyacağım reklamının. 720 27 saat oynamışım, 30 gün. Yani çok oynamamışım ya. 727 saat. Siz sezon 11 mi? Nasıl sezon 11 amına, ben sezon 2'de başladım lan. Wasted on LoL diye bir site vardı ya, on LoL. Ya gözükmüyor, bu ne ya? Ha, isim değişikliği oldu diye olabilir. Doğru dedin. Peki o zaman buraya ben TR yazsam, Rrane desem. Ya Allah belanızı versin, siteyi çökerttiniz be.
Orijinal sunucular yerine farklı sunucularda ücretsiz olarak oynamanızı sağlayan
Herkes giriyor şu an. Kaç saat lan acaba?
versiyonlar. Blizzard ise bu versiyonlardan birinin sahibine dava açmıştı. Oyunu izinsiz olarak kullanmak suçundan. Davanın ederi ise tam 88 milyon dolardı. Fakat sıkıntı şuydu ki davayı açtığı private server'ın sahibi davaya katılmamıştı bile.
Eyvallah Kerem.
Söylediğine göre dava açıldığından haberi bile yoktu. Ancak davaya katılmamasından dolayı davayı otomatik olarak Blizzard kazanmıştı. Ve bu private server'ın sahibi 88 milyon dolar ödemeye mahkum edilmişti. Parayı ödedi mi ödemedi mi bilemesek de Blizzard'ın bir kişinin hayatını kararttığını söyleyebiliriz.
Ohohoho.
Sırada ise eğer farklı sonuçlansaydı oyun dünyasını kökünden etkileyebilecek bir dava var. Tarihteki ilk oyun konsolu Magnavox Odyssey adında bir konsoldu. Ralph Baer tarafından bulunmuştu. Baer'ın ise bir vizyonu vardı. Masa tenisi oyunu yapmak istiyordu. Ancak dijital olarak.
Bu fikrini o dönemler oyun yapımcısı olan Atari'ye sunmuştu. Bu konu hakkında çok heyecanlıydı. Ancak Beer'ın iddia ettiğine göre Atari onun fikrini çalmıştı ve Pong oyununu yapmıştı. Fikrinin çalındığını iddia eden Beer, Atari'ye dava açmıştı. Ancak daha sonraları Atari, Beer'e 1,5 milyon dolar ödeyerek bu davadan vazgeçmesini sağlamıştı. Çünkü eğer dava devam etseydi ve Atari kaybetseydi, Atari bu durumdan sağ çıkamayacaktı. Atari'nin sağ çıkamadığı bir noktada ise oyun sektörü belki de bugünlerde çok farklı bir konumda olacaktı. Sırada para gözlülüğün yol açtığı bir dava var. 1981 yılında Nintendo, Donkey Kong adında bir oyun yapmıştı.
Ben nereden hatırlıyorum lan bu oyunu?
Oyunun baş karakteri ise bir maymundu. Universal ise Donkey Kong'u gördükten sonra paranın kokusunu almıştı. Onlara göre bu maymun kendilerinde hakları bulunan King Kong'dan çalıntıydı. Bu yüzden Nintendo'ya kendi fikirlerini çaldıkları için dava açtılar. Fakat Universal bu davadan istediğini alamadı.
Aleykümselam Metkal.
Mahkeme King Kong fikrinin Universal'a ait olmadığına karar getirdi. Böylece Nintendo Donkey Kong oyunlarını yapmaya devam etti. Son olarak bahsedeceğim
Allah Allah, San Andreas'a ne diyorlar lan?
oyun ise GTA San Andreas. GTA serisi yıllar boyunca çocukları şiddete yönlendiriyor, insanlara kötü örnek oluyor diye birçok dava ile karşı karşıya kaldı. Ancak bu seferki dava konusu biraz daha farklıydı. GTA San Andreas için yapılmış olan Hot Coffee modunu daha önce duymuş muydunuz?
Bakayım bir.
Duymayanlar için Rockstar Games GTA San Andreas için oyun geliştirilme aşamasındayken bir dating sistemi yapmayı planlıyordu. Buna göre CJ oyunda tanıştığı kadınlarla yemeğe gidebilecek, onları etkilemeye çalışacaktı. Eğer güzel bir date geçirirseniz de kız arkadaşınız sizi evine kahve içmeye çağırabilecekti. Ki kahve içme olayını bir mini game olarak tasarlamışlardı bile. Ancak o dönemler zaten oyun davalarının yoğun olduğu bir dönem olduğundan Rockstar bu durumun başlarına sorun açabileceğini düşünerek bu sistemi oyundan kaldırmayı tercih ettiler.
Ne var oğlum, bir kahve içmekte bir dava sebebi mi ya?
Tek sıkıntı bu sistemi oyunun kodlarından kaldırmayı unutmalarıydı. Oyun çıktıktan sonra modcular oyunun kodları içerisinden bu özelliği çekip çıkardı ve bir mod olarak internete sundu. Ardından tabii ki aileler, avukatlar, oyunlara karşı ön yargılı olan insanlar bu durumu fırsat bildiler ve Rockstar Games'e çeşitli davalar açtılar. Böylece videonun sonuna geldik.
Hiçbir şey çıkmamıştır oradan.
Sizin oyun dünyasında bildiğiniz başka davalar var mı?
Hiçbir şey çıkmamıştır oradan.
Yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Adama destek alalım bak, bu adam harbi çok güzel yapıyor. Bir destek olun ya, bir yorum atın, bir like atın ya. Charmkar izledik. Çok güzel yapıyor ya. Benim çok hoşuma gidiyor oğlum. Bir de yani yeni bir kanal, yeni keşfettik baba. Vallahi güzel gidiyor bence. Bir de videoları böyle 10 videoları bir de 10 dakikalık falan yaptın mı var ya, üf akar. Evet, Clash of abi hayır. Atan sen pusula mı yatıyorsun lan?
Neyim ben?